Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden sizlerle e, saç bakım kürü ve cilt bakımı videolarımda birlikteydik. Bugün sizlere yumurta akı maskesinden bahsedeceğim. Hepimiz gün içerisinde yorgunluk, stres gibi, bazılarımız e, hani yoğun makyaj yapıyoruz. Bunun gibi bazı şeylere maruz kalıyoruz. Bazı etkilere maruz kalıyoruz. Ve cildimiz tabii ki buna zamanla dayanamıyor. Yani yer çekimi etkisi de diyebiliriz ve dayanamıyor. Bahsedeceğim maskem evde botoks etkili bir maske tarifidir. Hani çok para harcamamıza da gerek olmayan, çok uygun ve ucuz yollarla yapılabilen bir maske tarifi. Yumurta akı maskesinden bahsedeceğim size. Bay ya da bayan fark etmeksizin gelişen toplumlarda dış görünüşüne önem veren her bireyin uygulayabileceği bir tarif. Yumurta akı maskesi cilt için doğal olarak hazırlanmış en iyi doğal maskelerden bir tanesidir. Yumurta akı içerisinde bulunan yüksek protein ve kalsiyum sayesinde cildinizin nemlenmesine ve canlanmasına da yardımcı olmaktadır. Yumurta akı aynı zamanda gözeneklerinizin sıkılaşmasına yardımcı olarak pürüzsüz bir cilde kavuşmanıza yardımcı olabilir. Cildimizde tıkanmış gözeneklerden ve ölü hücrelerden şikayetçiyseniz yumurta akı size oldukça fayda sağlayacaktır. Ya da bu sarkan yanaklardan. Yumurta akı güzel bir cilt ve saç elde etmek için Mısır, Çin ve Arap Yarımadası gibi eski uygarlıklarda da aynı zamanda dünyanın her yerinde kullanılmaktadır. Yumurta akı maskesinin cildimize, saçlarımıza birçok faydası bulunmaktadır. Yumurta akı maskesinin faydalarını saymak gerekirse şu şekilde sıralayabilirim sizlere arkadaşlar. Gözenekleri küçültür. Yumurta akını kullanarak büyümüş gözeneklerimiz, gözeneklerinizi sıkılaştırabilirsiniz. Yumurta akı maskesi cildi sıkılaştırarak gözenekleri küçültmeye yardımcı olan büzücü özelliklere sahiptir. Bunun için arkadaşlar bir yumurta akı ve birkaç damla da limon suyuna ihtiyacımız olacak. Bunu tüm yüzümüz, yüzünüze veya geniş gözenekli bölgelere uygulayın. Ilık su, su ile durulamadan önce yirmi dakika veya otuz dakika daha fazla bekletmeyin arkadaşlar.
Sonrasında da su ile durulayacağız. Ama bu suyumuz ılık su olacak. Yumuşak bir havluyla kurulayın ve bu maskeyi haftada iki kez yapmaya devam edin. Ve unutmayalım ki arkadaşlar, hiçbir maske ilk başta yapıldığında tamamen bir etki göstermez. Kırışıklıkları azaltır. Kusursuz, pür-, pürüzsüz ve yumuşak bir cilde kavuşmak için yumurta akı maskesi kullanabilirsiniz. Yumurta akı maskesi kırışıklıkları azaltarak cildinizin sıkılaşmasına yardımcı olur. Cildinizi korur. Güneş yanıklarından korur. Yumurta akı maskesi ayrıca cildi güneş yanıklarından, alerjik reaksiyonlardan ve kabarcıklardan korunmasını sağlayan koruyucu bir, koruyucu bir tabaka oluşturur. Yumurta akı sadece parlak bir cilde kavuşmanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ipeksi ve hacimli hale getirmek için saçınızı da şekillendirir. Yumurta akında bulunan protein içeriği saçınız, saçlarınızın sağlıklı büyümesine ve saç dökülmesinin önlenmesine yardımcı olur. Gelelim yumurtanın cilde faydalarına. Yumurta akı yüzünüzdeki fazla kir, yağ ve ölü hücreleri temizleyerek cildinizi sıkılaştırır. Cildinizi lekelerden arındırır ve büzücü özelliği ile sivilce ve siyah noktaları cildinizden derinlemesine temizler. Yumurta beyazı cildinizin toparlanmasını sağlar. Yumurta maskesi ile cildinizi kaldırabilir, yanak ve gözeneklerinizin etrafındaki sarkmaları önleyebilirsiniz. Cilt ve özellikle göz altlarının şişkinliklerinin inmesini sağlar. Yanak ve dudak üzerindeki tüylerinizi yok eder. Gözeneklerin küçülmesine ve sıkılaşmasına yardımcı olur. Kolajen içeriği ile iltihap ve ince çizgilerin giderilmesine yardımcı olur. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim biz bu maskeyi nasıl yapacağız? Evet arkadaşlar. Öncelikle ben buraya yumurtamın akını alacağım. Evet. Akımı aldım. Ve ne yapıyorum? Sarısını buraya ayırdım. Ve yine gerekli olan neydi? Limon suyu. Ama bu limon suyunu kullanmadan önce arkadaşlar Öncelikle bizim yapmamız gereken şey bu yumurta akını köpürünceye kadar karıştırmamız gerekiyor. Köpürdükten sonra birkaç damla limon suyu ekleyeceğim ve ondan sonra uygulamaya başlayacağız. Ve çıkartmış olduğum sesten dolayı da şimdiden özür dilerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurta akımız beyaz köpüklerin köpüklere ulaştık. Ve ne yapıyoruz? Şimdi birkaç damla limon suyu damlatıyorum ve tekrar karıştıracağım. Ve sonra uygulama kısmına gelince elimizle dairesel hareketler yaparak, ben hatta şöyle göstereyim size, elimde uygulayayım. Ve arkadaşlar şuna da dikkat edelim. Uygulayacağımız bölgenin önce ılık bir suyla bir yıkayalım ve ondan sonra alıp güzel bir şekilde dairesel hareketlerle bunu sürüyoruz. Evet arkadaşlar. Diğer videomda yumurta ile saç bakım kürü hazırlayacağım. Ve bu saç bakım kürü hem saçımızın uzamasına, sağlıkla parlamasına ve güzel bir şekilde beslenmesine faydası olacak. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.